Söğüşçü Furkan kanalına hoş geldiniz gençler. Ben Furkan. Bugün yine mükemmel bir söğüş yöntemiyle karşınızdayız. Bugün söğüşleyeceğimiz uygulamanın adı Turan. Gençler, Turan sayesinde benim eğer atacağım gençler, yorumlara bırakacağım linkten kaydolursanız 10 TL kazanacaksınız. Şimdi bu 10 TL'yi alacaksınız ama sadece bununla kalmıyor. Her arkadaş davet etme başına size 10 TL, arkadaşınıza 10 TL veren bir güzel bir cüzdan. Aynı Papara gibi düşünün gençler. Güvenilir, hiçbir sıkıntı yok. 10 liranızı alacaksınız ay sonunda. Ayın sonunda veriyor 10 TL'nizi. Bilginiz olsun. Eğer fazladan da kazanabilirsiniz isterseniz. Bunda gençler KYC yok, yani kimlik falan gösterme yok. Sadece bankanıza 1 lira atacaksınız. Bankanızdan Turan cebinize 1 lira atacaksınız. Onu da zaten ay sonu verdiğiyle çekersiniz gençler. Şimdi gençler gelelim bunu nasıl yapacaksınız. Önce gençler şimdi size aşamalarını anlatacağım. Benim attığım linke tıklıyorsun abi. Yorumlara bıraktığım linke tıklıyorsun abi. Hemen girişini yapıyorsun. Yalnız 18 yaş üstü. Yani anne babanızdan falan yapın eğer yaşınız 18 yaşın altındaysa. 18 yaşın üstü üstüne buradan takılmana gerek yok ama banka hesabın olmak zorunda. Yani adının banka hesabı olan birinden yapmalısınız gençler. Kendinizin varsa sıkıntı yok dediğim gibi. Ondan sonra gençler bilgi istiyor. Bilgilerinize gidiyorsunuz. Ondan sonra bankadan hemen bak benim gibi 1 TL, ben bugün attım hatta. Yaklaşık 2 saat önce attım. Benim gibi hemen 1 TL'nizi atıyorsunuz. Yalnız şöyle de bir şey var. 1 TL'yi atarken bakın burada ekran görüntüsünü aldım size göstermek için. 1 lira 63 kuruş kesiyor benden. Tabi sizden ne kadar keser bilmem de. Ondan sonra hesabınıza geldi. Şu an size 10 TL sahipsiniz. Size 10 TL bildirimi gelmeyecek. Ama siz 10 TL'yi aldınız. Hiç 10 TL'yi aldınız. Ay sonu direkt ay sonu çekim yapacaksınız gençler. Aynı şekilde siz de arkadaşlarınıza, eşinize, dostunuza bunları paylaşarak onlar da girdiğimizde zaten size bildirim geliyor. Gençler bu böyle birikiyor birikiyor. Ay sonu direkt 31 Aralık'tan sonraki gün size paranızı verecek. Hiç merak etmeyin gençler. Dediğim gibi sistem bu şekilde. Benim yorumlarda bıraktığım linkten gelmezseniz olmaz gençler. Benim yorumlara bıraktığım linkten geliyorsunuz. Bakın demeyi unuttum ama şurada hemen bir doğrulama şeyi var. Oradan doğruluyorsun. 1 liraya atıyorsun attığı bana. Hemen oradan kayıt işlemini yapıyorsun. Kolay bir sistem, güzel bir sistem. 10 lira söğüş. Farklı farklı kişilerden yaklaşık bir 5-10 kişi davet etseniz direkt 100 lira söğüş. Yani söğüş candır gençler, biliyorsunuz. Evet gençler, tanıtacağım Turan cüzdanı bu şekildeydi. Bence güzel güzel para kazandırabilir gençler. Hiç de olmazsa yani internette en azından paralar kazanıyoruz gençler. Az da olsa. Hiç sıkıntı yapmayın. Yeni sistemlerle yine karşınızda olacağım. Benden bu kadar. Görüşmek dileğiyle. Haydi hoşça kalın gençler.